Que dizer que estamos fazendo é, um papel muito, muito importante, porque todos, não só os zagueiros defendem, mas os atacantes também. Posso citar todos os atacantes, como Juan, como o Janderson, Sabra. Eles ajudam a gente desde lá da frente a defender bem, por isso que estamos nessa performance.
Tabii bu e, takım olarak çok önemli bir işi gerçekleştirdiğimizi gösteriyor. Biz stoperler e, iyi bir iş çıkarıyoruz ama bununla beraber biraz önce söylediğim gibi takım olarak bunu öndeki oyuncularımızdan başlayarak çok iyi bir şekilde yapıyoruz. Öncelikle santraforlarımız Juan, Han, Janderson, Sabra, onlar da savunmaya çok fazla katkı veriyorlar ve takım halinde çok e, önemli bir iş çıkarıyoruz. Ee, geçen yıl gerçekten bu hedefimize ulaşamadığımız için ben ve takım arkadaşlarım e, çok üzüldük. Çünkü hep beraber hedefimiz Avrupa'ya gitmekti ve geçen sene iyi bir takımımız vardı. Ama bu yıl takımımızın e, daha da birlikte ve daha güçlü bir takım olduğunu düşünüyorum. Ve şu anda gerçekten iyi bir şekilde e, sezona başladık ve iyi yoldayız. Umarım sezon sonunda hedefimize ulaşır ve Avrupa'ya gideriz. Ee, Gerçekten kendisi e, çok fazla çalışıyor ve maçlarda da e, büyük bir performans ortaya koyuyor. Antrenmanlarda hafta boyunca e, çok iyi çalışıyor. Hep beraber e, bu başarıyı yakalıyoruz. E, biraz önce de söyledim, antrenmanlar aynı şekilde maça yansıyor. E, kendisi çok iyi bir kaleci ve aynı zamanda çok iyi bir insan. Ben takım arkadaşı olduğu için, ka- takım arkadaşım olduğu için gerçekten çok mutluyum. Kendisiyle çalışmak çok büyük bir keyif.
I think it's connected. It's uh, always both sides of, of, of this. Uh, we are doing very good job as a team, and uh, because of the football uh, is, is not uh, like tennis, is not only one person who is playing on the pitch. There is eleven players and uh, even more on the bench, uh, working very hard on that success. So for sure uh, we are doing this uh, as a team. We are defending starting from the striker, uh, as a midfielders, as a stoppers, and uh, finishing on me. So, so we are doing very, very good job as a team.
Eee, Bence bu ikisi kesinlikle birbirine bağlı. Biz takım olarak çok iyi bir iş ortaya koyuyoruz. Futbol, eee, tenis gibi bireysel bir oyun değil. Orada tek başınıza değil, on bir kişiyle, hatta yedek kulübesinde eee, oturan oyuncularla beraber hep beraber eee, bir işi ortaya çıkarmaya çalışıyorsunuz. Ve biz de şu anda takım olarak santraforlarımızdan başlayıp orta sahalarımızla ve en son bana kadar çok iyi bir şekilde savunma yaptığımızı düşünüyorum. Biraz önce belirttiğim gibi e, takım olarak bu konuda gerçekten iyi bir iş ortaya çıkarıyoruz.
Ee, yalan söylemeyeceğim bununla ilgili. Gerçekten bu tarz e, kırılma anları her zaman e, oyunculara, kalecilere e, özgüvenlerini arttırma şansı verirler ve ben de tabii ki bunu yaşadım. Fenerbahçe maçı gibi önemli bir maçta e, böyle bir kırılma anında son dakikada e, penaltı kurtarmak çok e, güzel bir duyguydu benim adıma ve oradan sonra da e, çalışarak bunun üzerine e, koymaya devam ettim. E, ve böyle olduğu için gerçekten Ee, çok mutluyum. Öyle bir önemli anda yaşadığım için çok mutluyum. Ama biraz önce söylediğim gibi biz takım olarak her şeyi hep beraber yapıyoruz. Ve şu anda da e, takım olarak çok iyi bir şekilde e, savunma yaparak önemli bir iş ortaya çıkarıyoruz. Ve ben bundan ötürü gerçekten çok mutluyum. Ee, tabii ki ben e, kaleci olarak ne kadar sezon içinde az gol yersem e, o kadar bu hedefe ulaşmak adına takımımıza yardımcı olmuş olurum. Bu benim için gerçekten çok değerli e, ve bu hedefe varmak için kaleci olarak takım arkadaşlarıma yardımcı olmak için e, her şeyimi vereceğim ve sezon boyunca her şeyi yapı- yapacağım. Takım olarak potansiyelimizin gerçekten e, bu hedefe ulaşmak adına yüksek olduğunu düşünüyorum. Şu ana kadar da hep beraber e, iyi bir iş ortaya çıkardık. Çok çalışıyoruz ve her maç elimizden gelenin e, her e, en iyisini vermeye çalışıyoruz. Ve her maçta aslında o maçı kazanabileceğimizi takım halinde hissediyoruz. Bu çok önemli bir duygu ve böyle devam edersek, bu şekilde sıkı çalışmaya ve maçlarda performansımızı arttırmaya devam edersek her geçen gün e, takım halinde çok daha güçlü olacağımıza inanıyorum.
Güzel bir başlangıç yaptık. Daha iyi yapabilir miydik? Yapabilirdik bence. Ee, biz hiçbir zaman yetinmeyen, her zaman daha iyisini arayan, zaman zaman kaybederken de oradan bir şeyler kazanmasını bilen e, güzel bir camiayız. E, dolayısıyla şu ana kadar güzel bir başlangıcımız oldu. E, yeter mi? Kesinlikle yetmez. E, daha da iyisini yapmak için ne gerekiyorsa e, yapıyoruz. Çalışmalarımızı topyekün e, gerek camianın e, büyükleri, gerek bizler, gerek sizler, gerek taraftarlarımız zaten e, yapıyoruz. E, aynı şekilde mümkünse daha fazla, daha iyi e, sonuçlarla beraber devam etmek istiyoruz. Ben Göztepe'yi bir bütün olarak değerlendiriyorum. Çünkü biz birlikte savunma yaparken de keyif alan, birlikte hücum yaparken de keyif alan bir takımız. Hatta ben savunmanın içerisine taraftarlarımızı özellikle katmak istiyorum. Onlar bizim savunmamızın önemli bir parçası. Lütfen e, tekrar onlara da bunu hatırlatmak istiyorum. E, hücum yaparken coşkunun önemli bir parçası doğru ama savunma yaparken de bizim e, önemli parçalarımızdan biri olduğunu tekrar dile getirmek istiyorum. E, bu bizi e, kamçılıyor, e, yapabiliyoruz, daha iyisini yapabiliriz, nasıl yapabiliriz diye de burada konuşuyoruz, çalışıyoruz, tekrar ediyoruz her şeyden önemlisi. Bu bence en önemli şeylerden biri. E, bunlar sorumluluklarımızı da arttırıyor. E, bunun da bilincindeyiz. E, hem bireysel hem takım olarak. E, gayet iyi gidiyor maşallah diyelim, nazar değmesin diyelim. Ayaklarımızın sadece benim bildiğim tek bir şey varsa daha sağlam yere basması gerekiyor. Daha fazla sorumluluk almamız gerekiyor.
E, sadece top oynarken değil, dışarıda da daha iyi sorumluluk almamız gerekiyor ve fedakarlık yapmamız gerekiyor. Bir kere e, şöyle, e, Göztepe camiasında muhteşem bir nazar değmesin demek istiyorum tekrardan, işleyiş var. Yani bu bence e, herkesin gıpta ile baktığı, kıskançlık ile değil gıpta ile baktığı, örnek alınacak e, bir işleyiş var. Bence bu onun karşılığı. Görev tanımlarının herkesin çok iyi yerine getirdiği e, ve bu görev tanımlarınca herkesin birbirine saygı gösterdiği güzel bir ortam. E, dolayısıyla iş böyle olunca binen yük de bence eşit dağılıyor. Eşit dağılınca herkes görev ve sorumluluklarını çok daha iyi yerine getiriyor. E, buradaki e, her bir e, birey üzerine düşeni, işte başkanından yöneticisine, e, çalışan hocasından futbolcusuna, masöründen doktoruna, aşçısına kadar, e, taraftarına kadar, siz basın medya e, ekiplerine kadar bence güzel bir işleyiş var. Bu bizim özelimiz olsun. E, var olanı korumak, geliştirmekten bazen daha değerlidir. Dolayısıyla e, biz buna sarılacağız. Doğru bildiklerimizi yapmaya devam edeceğiz. E, ufak tefek e, hatalarımızdan da ders alıp onu geliştirmek için en iyisini yapmak durumundayız. E, Göztepe camiasının yüz yılı devirmiş ulu bir çınarın efsanelerine önem vermiş ve bu kadar önemli, detaylı bir şekilde hatırlayan, anan ve, ve bütün branşlarıyla bir araya gelmesini bilen ender kulüplerden biriyiz. Her defasında söylüyorum, söylemekten de çekinmeyeceğim. Ee, herkesin iyi ki Göztepe maçı var dedirttiğimiz için bence bu çok önemli bir şey. Bu başarıdır bence. Ee, bu başarıyı korumak ve geliştirmek e, tabii ki yine bizlere ve hepimize düşüyor. Ee, bu camianın e, bir parçası olduğum için çok mutluyum ve gururluyum. Bunu her defasında söylüyorum ama bunu samimi bir şekilde söylüyorum. Laf olsun diye değil. Ee, dolayısıyla bunu devam ettireceğiz ve geliştireceğiz. Harika gidiyorlar. Ee, ben özellikle son dönemlerde milli takımlar baz alındığında birleşmeyi hatırladığımız <laughs> bir dönem olarak görüyorum. Aslında bu biraz e, acı ama gerçek. Çünkü biz böyleyiz, biz böyle güçlüyüz zaten. Bizim kimseye de ihtiyacımız yok. Oralarda da defalarca bulunmuş biri olarak zaman zaman bu duyguları unutuyorduk. E, bu duyguları unutmayacağız kesinlikle. E, birleşeceğiz. E, orası hepimizin bir olduğu, birlik olduğu e, bir yer olması gerekiyor. Başarılarımızla e, böyle kıskanılmayan ve başarılarımızla sevinilen bir ortam olması gerekiyor. Başarısızlığımızı isteyen değil, başarılarımızla beraber gerçek mutlu olan bir toplum olursak bunların daha da iyisini yapacağımızdan hiç şüphem yok. E, iki, iki maçta on gol. Ben İspanya maçında bir şanssızlık olarak e, görüyorum. Bunu samimi bir şekilde söylüyorum. Olur, bunlar futbolda var.
Ama muhteşem bir reaksiyon verdiler, verdik. Harikayız. Ee, önemli olan e, her turnuvaya katılan bir A milli takım olabilmek. Bu zaten e, şu ana kadar Avrupa Şampiyonaları bazında bence iyi gitmeye başladı. E, bir de bunu Dünya Kupası'na taşırsak tadından yenmez. Baskette, voleybolda da çok iyi gidiyoruz. Diğer branşlarda da yarın bir gün işte bizim Ferhat'ımızın da başarılarını bekliyoruz mesela. Ee, ona da buradan başarılarımızı, sevgilerimizi ve en güzel dileklerimizi yolluyoruz. Onu da çok seviyoruz. E biz böyleyiz. Biz zaten güçlüyüz. seksen beş doksan milyon bir arada olduğu e, çok güçlü bir ülkeyiz. E, bunu her zaman hatırlamalıyız.